Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Değerli arkadaşlarım, size Türkiye ekonomisi hakkında birkaç veri naklederek başlayayım ki gelişmekte olan piyasalarda yaşanan korkunun anlamını vurgulayabileyim. Türkiye özel sektörü önümüzdeki bir yıl içinde 170 milyar dolar dış borç ödeyecek ya da yeniden borçlanacak. <clears throat> Merkez Bankası'nın şu andaki rezervleri 90 milyar dolar, 92 milyar dolar. Bunun 30 milyar doları altın. Altın Türkiye'de depolandığı için hiçbir işe yaramaz. Eğer Londra veya New York'ta depolasaydık swap işlemlerinde, yani döviz borç almakta ve dövize müdahalede kullanabilirdik. Yani aslında 60 milyar dövizimiz var. Bugün Kerim Rota yine para analiz sitemizde yazdı. Merkez Bankası'nın son 12 ayda dövize müdahale etmek için yaptığı fuzuli müdahalelerle elindeki döviz rezervlerini nasıl harcadığını gayet güzel anlattı. Zaten bizim söylememiz de gerekmiyor. Bu Financial Times'dan Reuters'e, Bloomberg'e kadar bütün Türkiye düşmanı üst akıl yayınlarında, mecralarında bilinen bir şey. Yine yılbaşından bu yana bilmiyorum 5 milyar dolar civarında sıcak para kaçtı Türkiye'den ve tabii yabancı doğrudan sermaye de gelmiyor. Dolayısıyla biz dış krediye bağımlı bir ülkeyiz. Bu gelişmekte olan ülkelerde bir borç krizi bizde hiç alakası olmasa dahi, tamamen başka unsurları yansıtmasa dahi bizim kredi koşullarımızı, bizim yurt dışından borçlanmamızı veya yurt dışından Türkiye'ye gelen finansal sermayeyi etkileyecekse bize çok zarar verir. Bu yüzden muhakkak gelişmekte olan piyasaları, gelişmekte olan ülkeleri takip etmek zorundayız. Ve borç krizi nereden çıktı? Ne kadar gerçekçi? Olursa başımıza ne gelir sorularına cevap vermek zorundayız. Başlayalım o zaman. Arkadaşlar 30 yıldır bu işi yapıyorum. Ne iş yapıyorum diye sorarsanız vallahi ben de bilmiyorum ama yani <clears throat> bir şekilde evi geçindiriyoruz. Demek ki bir şey yapıyorum. Ben hiç bu kadar hızla bir varlık grubunun zirveden dibe düştüğünü görmedim. Bundan bir ay önce işte Fed yeniden para basmaya başlayınca gelişmekte olan piyasalar kraldı. Yani herkes oraya kaçıyordu. Çünkü başka hiçbir yerde getiri kalmamıştı. Ve naçizane işte elden geldiğince Dünya finans literatürünü takip ediyorum. JP Morgan'dan BlackRock'ına kadar herkes gelişmekte olan piyasaları övmeye doyamıyordu. Sonra birden hava değişti. Geçen hafta gelişmekte olan ülkeler toksik oldu. Ve rakamlar değişiyor çünkü hesaplamak güç ama IMF'ninki en son bu Covid-19 ortaya çıktıktan bu yana 90 milyar dolardan fazla sıcak para kaçmış bu ülkelerden. Tabii bu boyutta sıcak para kaçtığı zaman iki şey oluyor. Bir, sizin merkez bankanız ne kadar faizleri indirse ya da para bassa finansal koşullar gevşemiyor. İkincisi, döviz biriminiz para kaybediyor, değer kaybediyor. Dolayısıyla eğer şirketleriniz borçluysa ve döviz gelirleri yoksa geri ödeme yapmaları ya da faiz ödemeleri yapmaları fevkalade güçleşiyor. Yine aynı şekilde eğer hazine çok borçluysa, sürekli dış borç ödemesi yapacaksa bu ülkelerin resesyona girmesi de çok ciddi bir tehlike teşkil eder. İşte sorunlar burada başladı. İlk önce Çin dışında Covid'in gelişmekte olan ülkelere pek fazla bir zarar vermeyeceği düşünülmüştü. Ama şimdi artık gelişmekte olan ülkelerin bu krizden en çok yara alacak olan ülkeler olduğu ortaya çıktı. Bu konuda en yeni tahmin Capital Economics'ten geldi. Yani para karşılığı araştırma satan bir kuruluş oldu. Oldukça güvenilir. Herhangi bir siyasi duruşu yok. Söyledikleri de az çok çıkar. <clears throat> Gelişmekte olan ülkelerde ortalama %1,5 daralma bekliyor. Ki bu 1981'den bu yana olmamış. Yani akıl almaz bir şok yiyecekler. Ama zaten bunu para analizi de açın bakın. Bütün kaynaklar söylüyor. Yani kabak gelişmekte olan ülkelerin başına patlayacak arkadaşlar. Sebebi de gayet basit. Bir, Amerikan ekonomisi, işte Goldman Sachs diyor ki ikinci çeyrekte %37 daralacak. Tamam, daralacak. Çok fena. Ama Amerika'da para bol. Zaten parası bitse dolar basar. 10 sente dolar basıp 100 dolara satıyor. Kaynakları zengin. Sağlık sistemi kendi doktorları azalırsa Çin'den, Fransa'dan, Almanya'dan, Kanada'dan doktor getirtir. Bir şekilde bu ülkeler kendilerini toparlarlar. Ha, ne zaman toparlarlar? Toparlanma V şeklinde mi olur, Z şeklinde mi olur? Bunlar ayrı bir tartışma konusu. Ama gelişmekte olan ülkelere baktığınızda bir, bu Covid salgınıyla başa çıkacak olan sağlık sistemlerinin yetersiz olduğunu görüyorsunuz. İki, onlar tabii dev ekonomik paketler açıklayamıyorlar. Çünkü böyle finansal imkanları yok. İşte bizde yani hani 100 milyarlık bir paket var ama Arıyoruz, arıyoruz. 30-40 milyardan fazla bulamıyoruz. Bugün Doktor Ozan Bingöl, biz de Cumhuriyet'ten araklayıp siteye koyduk. Bir söyleşisi var, okuyun. Yani yok öyle bir paket ortada. Yok çünkü para yok. Dolayısıyla gelişmekte olan ülkeler çok ciddi sancılar çekiyorlar. Tabii bir sorun daha var. Yani gelişmekte olan ülkelerin çoğu güneyde. Eskiden biz bu gelişmiş gelişmekte olan ülkeler ayrımı yapmaz, kuzey-güney ayrımı yapardık. Kuzey gelişmiş, güney gelişmekte olan ülkeydi ya da az gelişmiş ülkeydi. Bakarsanız Latin Amerika, yani Financial Times'da ya da bazı bizim televizyon kanalları da canlı harita şeklinde veriyorlar bu Covid'in yayılma şeylerini, manzaralarını. Latin Amerika ve Afrika'ya doğru hızla gittiğini, bu ülkelerdeki vaka sayılarının arttığını göreceksiniz. Ben hep Hindistan'dan bahsettim. Orada hakikaten durum kötü. Ama henüz onlar vakaları doğru, yani testi yeteri kadar yapamadılar. Onun için vaka sayısının ne kadar çok olduğunu bilmiyorlar açıkçası. Şimdi tabii bu ülkelerin bu salgından kurtulması da fevkalade güç olacak. Çünkü onlarda bir Almanya disiplini yok. İnsanlar devlet söyledi diye evlerine kilitlenip kalamıyorlar. Zaten liderleri de pek inanmıyor. İşte Brezilya'da Bolsonaro yok ya virüs falan yok, hadi ekonomiyi çalıştıralım diyor. Bu yüzden de onların bu ekonomik krizden, gerek salgından gerek ekonomik krizden çıkmaları zor olacak. İşte Birleşmiş Milletler'in bir ticaret ve kalkınma ajansı var. Bayağı da solcudur ha yani <laughs> öyle şey demeyin. Yani klasik bir kapitalist maşası değildir. Onların son raporuna göre önümüzdeki 2 ya da 3 yıllık süreyi hedefliyorlar galiba. Gelişmekte olan ülkelerin finansman, dış finansman açığı 2 ya da 3 trilyon. Çıktı açığı da, yani ekonomilerindeki atıl kapasite de bu boyuta varacak. Şimdi tabii böyle bu rakamlar ortaya çıkınca bir de Cuma günü Moody's, Arjantin, Ekvador ve Zambiya'nın kredi notlarını düşürdü. İyice canka indirdi bunları. Yani her an bir ödeme temerrüte düşebilirler şeklinde bir not verdi. Bu yüzden gerçek bir kriz korkusu başladı. Bugün de mesela biraz önce baktım. Gelişmekte olan ülke borsaları diriliyor ama para birimleri hala dolara karşı değer kaybediyor. Yine çeşitli kurumlar hangi ülkelerin çok hassas olduğunu dair raporlar yayınlamaya başladılar. Ve bunu da şöyle yapıyorlar.
Ne kadar rezervin var, ne kadar dış borcun var, onu buna bölüyorsun, bir oran çıkıyor. Ve Türkiye en zayıf ülkeler arasında yer alıyor. Bizden daha kötü olanlar da var. Size elimden geldiği kadar sayayım bunları, hepsini hatırlayabildiğim kadarıyla. Güney Afrika Cumhuriyeti her an hapı yutabilir. Bahreyn, Lübnan, Afrika bitmiş yani. Yani artık isim isim saymaya gerek duymuyorum. Çok ciddi sorunları olacak onların. Pek çoğu temerrüte düşecekler. Şimdi tabii ülkelerin temerrüte düşmesi kadar bir de ülke devlet borcunu ödese de şirketlerin temerrüte düşmesi var. Şu anda gelişmekte olan ülkeler dış borcunun, yani tahvillerinin %22'sinin faizi eşdeğer vadedeki Amerikan tahvillerine göre %10 daha fazla. Bu bize bir mesaj veriyor. Yatırımcılar diyor ki ben bu ülkelerin veyahut da şirketlerin borçlarını ödeyeceğine inanmıyorum diyor. Dolayısıyla satıyorum diyor. İşte kriz buralardan kaynaklanıyor. Eğer bu ülkeler yeniden dışarıdan borçlanamazlarsa mecburen temerrüte düşecekler. Çünkü ödeyecek kadar dövizleri yok. Çok o zaman şimdi lafın şeyine gelelim, özüne gelelim. Böyle bir şey olur. Bence çok güç. Birkaç ülke evet temerrüte düşer. Ama dünyanın önemli bölümü büyük merkez bankaları veyahut da ait oldukları ekonomik bloklar tarafından bir güvenlik ağıyla sarmalanmış. İşte Fed çeşitli ülkelerle, yalnız Japonya ile ya da Kanada ile değil, gelişmekte olan bazı ülkelerde swap line'lar, yani dolar borç alıp verme anlaşmaları yapıyor. Bu arada ayrı yanlış anlamalara engel olmak için milli içeceğimiz ayranı içiyorum. Hepinize de ayran tavsiye ederim. Sevgili arkadaşlarım, Çin yol ve kuşak projesine çok büyük yatırımlar yaptı. O projeye dahil olan ülkelerin bence batmasına izin vermez. Avrupa Birliği zaten şu anda çok büyük bir tartışma içinde ama Euro bölgesine dahil olmayan üyelerini dahi korumak isteyecektir. Muhtemelen aday olan Balkan ülkelerine bir sıkıntı hasıl olursa orada da yardımcı olacaktır. Çünkü Balkanlarda istikrarsızlık direkt Avrupa Birliği'ni vurur. <clears throat> Afrika konusunda borç feragati gelecek. Dünya Bankası 160 milyar dolarlık bir program açıkladı ki bunun büyük kısmı borçların düşük gelirli ülkelerin borçlarının ötelenmesini içeriyor. IMF de 1 trilyon dolarlık bir kredi imkanı hazırladı. Şu ana kadar 83 ülke başvurdu. Sıkışan ülkeler gidip buradan kolay şartlarla borç alabilirler. Dolayısıyla dünya çapında kredi piyasalarını kitleyecek bir kriz beklemiyorum. Ama şunu bekliyorum. Bir süre Türkiye'de dahil gelişmekte olan ülkelere sıcak para girmez. Bu da bizim açımızdan, şimdi Türkiye'ye geçeyim. Bu da bizim açımızdan bir sıkıntı teşkil ediyor. Çünkü bugün şu anda ben yayına başlarken dolar 5.77 olmuştu. Doların yükselmesi tabii TL'de olanlar para kaybedecek anlamına gelir. Buna üzülürüm ama beni çok kasmaz. Bir süre sonra enflasyonist baskıları yeni baştan hissedeceğiz. Daha da önemlisi, özel sektör bahsettiğim 170 milyar dolar borcu nasıl ödeyecek sorusu ortaya çıkacak. Çünkü bu borcun bir kısmı işte burada rezidanslara, AVM'lere falan gömülmüş. TL gelirle finanse ediliyor. Dolar değer kazandıkça ya da euro değer kazandıkça elde ettiğiniz TL gelir zaten düşmüş. Borcunuzu ödeyecek dövizi üretemiyorsunuz. Bankalardan da artık borç alacak kapasiteniz kalmadı. Çünkü zaten KGF'yi kullandınız, KOSGEB kredi hattını kullandınız, her şeyi kullandınız. Dolayısıyla Türkiye'nin zor duruma düşmesi için bir borç krizi yaşanması gerekmez. Uzun süren, yani 3 ay veya 6 ay süren bir riskten kaçış, gelişmekte olan piyasalardan kaçış, Türkiye'de daha hızlı bir devalüasyon getirir. Daha çok şirketin içeride zor duruma düşmesini, batmasını demiyorum. Çünkü hükümet şirketlerin batmaması için bütün tedbir, ya batsa da bilmeyeceğiz, aldı. Ama yatırımları kesmesini, istihdamı daraltması sonucunu getirir. Yani Türkiye'deki ekonomik buhran uzar. Kafanızdaki soruyu biliyorum. Ya farz et ki sen yanıldın ve dünya Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelere kredileri kesti. Mesela biz S-400'leri aktive ettik. Trump dedi ki vermeyin bu adamlara kredi. Türkiye'de bir ödemeler dengesi krizi olur mu? Döviz biter mi? Dövizlere el konulur mu? Hayır, bunlar 6 ay süreyle olmaz. Nedeni de şu. İki tane nedeni var. Bir, basiti, bankalarımızın yurt dışında kendi şubelerinde veyahut da muhabir bankalarda biriktirdikleri likit varlıklar var. Bunlar en son baktığımda 25 milyar dolar civarındaydı. Bir süre hiç borçlanmasalar dahi dış borçlarını ödeyebilirler. İkincisi, özel sektörün borcu fazla fakat likite varlıkları da var. İşte her hafta TCMB yayınlıyor. Kurumsal döviz DTH'ları, bireysel döviz DTH'ları diye.
Özel sektörün kısa vadeli birikimleri kısa vadeli borcundan daha fazla. Yani onlar da birkaç ay sıkıntı çekmeden hiç dışarıdan borçlanmasalar da bütün borçlarını ödeyebilecek durum. Canları yanar. Evet, ama kimse ölmez. Ve o zamana kadar da Türkiye ya IMF'ye başvurur ya bir şekilde reform hareketi gerçek ya da bu Tanrı'nın cezası salgın biter, şartlar değişir. Ama söylemek istediğim şu. Bu önümüzdeki 3 ay zarfında Türk lirasının güçlenmesi gayet zor. Salgının zaten bu tedbirlerle biteceğine inanmıyorum. İnşallah Odin beni yanıltıyordur. Başıma bir taş maş düşer, geberirim. Ama salgın bitse dahi ekonominin toparlanmasını beklemek zor. Çünkü ekonominin toparlanması için en önemli malzeme olan dış kredi ve dış kaynaklar Türkiye'ye gelmeyecek. Üçüncüsü, Merkez Bankası bir şekilde rezervlerini arttırmak zorunda kalacak. Yani ben yine IMF'ye başvurun diyeceğim ama tabii bir süre daha başvurmayacaklar ama ne kadar direnebilecekler açıkçası çok bilmiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, naçizane önerim, yani Türkiye'yi takip ettiğiniz kadar hani Japonya'yı, Amerika'yı takip etmiyorsunuz ama eğer bir karar verici mevkiindeyseniz ya da Türkiye finans piyasalarını anlamak istiyorsanız en azından her gün bir tane gelişmekte olan ülkelerle ilgili bir haber okuyun. Teşekkür ederim 18 dakika benim saçmalıklarıma katlandığınız için. Rica ediyorum İngilizce kanalımız Real Turkey Channel'a bir göz atın. Biraz izlenme sayısı artsın. Çünkü Türkiye'nin gerçeklerini İngilizce olarak yansıtmaya çalışıyoruz. Instagram'da da sık sık Türkçe olarak paylaşım yapıyorum. Bu kadar uzun gevezelik dinlemek istemeyenler oradan kısa yorumlarımı izleyebilirler. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Lütfen evinizde kalın. Bu sıkıntılar geçecek. Sağ kalmanızı diliyorum. Size ve ailenize sağlıklar diliyorum. İyi günler.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.